Yeter abi yeter. Parçacılara sattık.
Parçacılara sattınız ha? Irak'ta.
Ya.
Neden oğlum neden? Manyak mısınız lan siz? El alemin kamyonlarını. Ne cesaretle lan?
Ağam Recep Ağa istedi.
Bak. Bak atma. Vallahi billahi bir daha girişirim.
Vallahi billahi ağam. Harçlık olmuyor, çok para lazım dedi. Yarın parası geliydi satışın.
Bırak gitsin.
Götürün.
Çıkart haydi. Recep. Orada dur. Ne yapıyorsun burada bu saatte? Bir şey mi oldu evde?
Meryem gitti.
Neden gitti?
Onu sevdiğim için
Arabaya bin.
Meryem'le konuşacağım.
Tamam tamam. Beraber gideriz. Bin arabaya.
Beni bu sefer bırakamayacak.
Başka ne zaman bıraktı?
Suriye'ye gitti.
Gelecekmiş Suriye'den. Ben konuştum. Hadi gel arabaya. Daha iyisi Recep. Daha iyisi biz gidelim Suriye'ye ha? He oğlum. İster misin? Ha?
Merhaba. Ne oldu, beni istemişsiniz?
Kusura bakma seni de böyle pazar pazar. Birkaç saat önce getirdim, yine vurdular. Hiç iyi değil. Deli gibi bir şey oldu. Abuk subuk ipe sapa gelmez laflar ediyor. Ben de seninle bir konuşayım istedim.
Gelin odamda konuşalım.
Hı.
Meryem'i Nur sanıyorsa demek ki Nur da başka bir sanma olasılığı var. Daha önce böyle büyük bir reddedilme veya duygusal bir kayıp yaşadı mı? Nasıldı önceki ilişkileri?
Vallahi bilmiyorum ki doktor. Ee, biz pek yakın olamadık bunca zaman. Ben hep dışarılardaydım.
Peki annesi?
Anası bunu doğururken öldü. Ne yapayım? Öldü.
Bir şey demedim. Sadece bilgi almaya çalışıyorum.
He.
Ee, ben yoktum dediniz. Ee, annesini de kaybetmiş. Nasıl bir çocukluk geçirdi? Büyükler mi baktı?
Yo ya, pembe baktı.
Pembe kim?
Bizim yanaşma. Ya hizmetçi işte. Köyden getirtmiş bunları babam soy sülale. İşte bu da bizim orta hizmetine bakıyordu. Anası gibi baktı yani oğlana.
Pembe Hanım sayar mıydı? Yani sözünü dinler miydi?
Yok ya, dinler mi? Bildiğini okurdu. Kadına zehir ederdi hayatı.
Tabii. Etraftaki insanlar bakıcıya nasıl davranıyorsa o da öyle davranmıştır. Yani doyurucu bir anne figürü yok. Ve sizinle de ilgili derin bir kayıp duygusu taşıyor olması da mümkün, öyle değil mi?
Öf. Evet, o dediğinden. Nedir yani şimdi? İlla delirmesi mi lazım? Karıları birbirine karıştıracak derecede. He?
Şöyle anlatayım.
Dur hele dur. Çok daraldım. Öf. Evet şimdi söyle.
Derin bir ayrılık ve reddedilme duygusuyla büyütülmüş kişilerde böyle saplantılı ve sık sık aşık olma durumu olabiliyor. Bunun kökleri çok derinlerde. Çocukluktaki bir buçuk iki yaş civarındaki yoksunluk duygularına kadar iniyor. Recep tahminimce yalnız olmayı asla kaldıramadığı için kafasında büyük bir aşk kuruyor. Ve karşı tarafta bu modele uymayınca bir başkasına yöneliyor. İsimleri onun için karıştırıyor.
Ya bırak Allah aşkına bir anası yok diye. Manyak mı bu bin sene önceki?
Sırf, sırf o değil. Size de sahip değil. Ayrıca yaşamı da bu boşlukları onaracak bir şeyleri sunmamış. Yani kısacası hasta. Hem de ciddi bir şekilde. Tahminim çılgınca bir bağlanma bozukluğu dediğimiz bir tür bozukluk bu.
Hasta eyleme.
Öyle.
E ilaç ver, bir şey yap. Bak, ben seni özel olarak tutayım, iyileştir bunu. Gerekirse aha başhekim tanıdığım, izin alalım. Sırf buna bak, parayı pulu düşünme. Bir ev alayım sana Entep'in en güzel yerinden ha. Tamam değil mi? Anlaştık. Bu oğlanı eski haline getir doktor.
Gerek yok. Bu böyle bir şey değil. Uzman donanımlı bir hastanede ciddi, yataklı bir tedavi uygulamalı. Hasta kendine zarar verebilir.
Yatıracağız. Akıl hastanesine. Ballı Ağa'nın oğlu akıl hastanesine yatacak. Öyle mi?
Bence sizin de üzerinde çalışmanız gereken bir takım kaygılarınız ve sorunlarınız var. İsterseniz
Dinle. İstersen ben senin üzerinde çalışayım doktor. Abuk subuk konuşma. Seni sorun sahibi yaparım. Bütün hocaların bir araya gelse seni elli sene tedavi edemez ha.